Iskat diye bilinen namaz borcunun, oruç borcunun para ile ödenmesi konusunda bir açıklama yapar mısınız?
<clears throat> Bu ıskat diye bir e, işlem var biliyorsunuz. Fıkıh kitaplarında vardır. Ee, ölen bir kişi bir kişinin tutmadığı oruçlar, kılmadığı namazlarla ilgili belli bir para verilir. Denir ki tutmadığı oruç için fidye gerekir. O olur denir ki biz burada birkaç kere anlatmıştık. Ayette geçen fidye oruçla alakalı değil. Ramazan'daki her Müslümanla ilgili Ramazan bayramındaki fitredir. Dolayısıyla iskat temelsiz, asılsız bir şeydir. Ve ondan alınan para da haramdır. Hele birisi vefat ediyor, adamın küçük çocukları var. Gidip ondan ıskat parası alıyorlar ki bu büsbütün haramdır. Hani büyükleri olsa da hadi biz kendimiz bağışladık deseler ki bağışladık dediklerine de inanmıyorum. Çünkü o ıskat parasını verenler şey yapıyorlar, başkalarından utandıkları için veriyorlar. Ayıp olmasın diye veriyorlar. Yoksa öyle gönüllerinden koptuğu için değil. Mesela bir hatıram var. İstanbul'a ilk defa gelmişim bin dokuz yüz yetmiş altı, belki de yetmiş yedi neyse. Şimdi bir imam bana dedi ki Kıztaşı'nda zengin bir adam vefat etti dedi. İşte iyi bir adamdı. Bir başsağlığına gideceğiz. Gelir misin? Tabii gelirim dedim. Gittim orada oturduk. İşte iskat miskat falan filan yaptılar. Tabii hiç alışkın değilim böyle bir de şaşkın şaşkın baktım bu ne acaba diye. <laughs> Sonra paralar maralar döndü aradan. Çıktık, bana da bir elli lira verdi. Bu para ne dedim. Hocam adettir dedi. Ne adeti dedim ya. Neyse ben de şimdi o elli lirayı iki tane kağıdın arasına koydum. İki kağıdın arasında cüzdana koydum. Cüzdana bulaşmasın diye. Öyle bir bana iğrenç geldi ki o para. Hemen sabahleyin birisine verdim. Sonra baktım bir daha dedi ki hocam bu defa falan. Ya dedim öyle şey yok. Ben başsağlığına gidiyoruz diye geldim. Yoksa <laughs> dedim şey, kusura bakma dedim öyle, öyle şeylerde ben yokum diye anlattım ona meseleyi. Bunlar son derece yanlış şeylerdir.